beş yirmi sekiz Ağustos arasında Merkür Retrosu başlıyor. Öncesinde yavaşladığı için biz etkilerini yaşamaya başladık aslında, düşünün. Ülkemizde ekonomiye dair canımızı sıkacak, biraz daha sıkacak bir takım olaylar olacağını işaret ediyor gibi görünüyor. Peki bununla bitiyor mu? Durun, daha yeni başlıyoruz. Ülke yöneticileri ve toprak güvenliğimizle ilgili gündemimiz çok yoğun bir şekilde gündemi işgal edecek. Bambaşka bir şeylere sebep olabilecek olaylar silsilesinin içinde, bir sarmalın içinde bu köpek mayası. O kadar basit bir yerde değil. Yetmiyormuş gibi bir de dolunaydan bahsedeceğim şimdi size. Diplomatik krizler ve talihsiz açıklamalar dönemi. Sonbahar biraz gecikse keşke. Zor bir döneme doğru ilerliyoruz açıkçası. Merhabalar, Ağustos'u yeni ay ve Aslan Kapısı'yla açtığımız için bu videoda Merkür Retrosu'yla başlayacağız. beş Ağustos'taki Merkür Retrosu ile işe başlayalım. Aslan Kapısı ve dört Ağustos'taki yeni ay için şu videoya bakabilirsiniz. Bu videoya devam ediyorsanız eğer lütfen Aslan Kapısı'nın sekiz Ağustos'ta kapandığını unutmayın ve lütfen GökRuh sever olarak abone olmayı, sevdiklerinizle videomuzu paylaşmayı ve en sevdiğim kısım tabii ki yorum yazmayı lütfen unutmayın. Geçen ay gerçekleşen öngörülerimiz için kanaldaki Reels bölümüne bakabilirsiniz. Burada tekrar bahsedip kalabalık yapmayalım diye. Ve başlayalım. beş yirmi sekiz Ağustos arasında Merkür Retrosu başlıyor. Öncesinde yavaşladığı için biz etkilerini yaşamaya başladık aslında, düşünün. iki bin yirmi dört öngörülerinde bu retronun bilgiye erişim kısıtlaması yapacağından bahsetmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. on beş Ağustos'ta Merkür Aslan'a geri döndüğünde, geri Başak'ta başladı, geri gidecek. Geri girdiğinde ülkemizde ekonomiye dair canımızı sıkacak, biraz daha sıkacak bir takım olaylar olacağını işaret ediyor gibi görünüyor. on dokuz Ağustos'ta ise Merkür Kazimi olacak, yani Güneş'in kalbinde olacak. Bu tarihlerde aynı coğrafyayı paylaştığımız ülkelere dair beklemediğimiz bir takım çalımlar diyebiliriz. Özellikle de ittifak olduğumuz gruplardan. Dünya genelinde de yine hacklenmeler gündemde olur gibi görünüyor. Peki bununla bitiyor mu? Durun, daha yeni başlıyoruz. on beş, on dokuz ve yirmi Ağustos e, bu ayın en kritik üç günü. Bundan bahsetmiştik zaten. Burada bir açı kalıbı oluşuyor. Sebebini anlatalım. Türkçesi Satürn ve Venüs karşıt, Mars ve Jüpiter birlik olup onlara kafa tutuyor. Daha da Türkçesine gelelim. Ülke yöneticileri ve toprak güvenliğimizle ilgili gündemimiz çok yoğun bir şekilde işgal. Yani çok yoğun olacak, gündemi işgal edecek.
Köpek meselesine çok üzülüyorum bu arada. Farz edelim ki hani olmaz ya. Ee, köpeklerden nefret ediyorsunuz diyelim. Yani sokakta olmasınlar. Ben de sokakta olmasınlar diyorum. Ama canları güvende olsun, mutlu olsunlar, iyi olsunlar anlamında. Farz edin ki siz hani yok olsunlar yeter ki rahat edelim diyenlerdensiniz. Olmaz da burada işte. Neyse. Öyleyse bile durum düşündüğünüzden biraz daha farklı. Onun için, e, bununla ilgili bir video çekebilirim ya da bir yerde konuk olduğumda bahsedebilirim. Bunun başka bir derin bir anlamı var. E, ve bu sanırım bir yerlerde de değindim bu arada. Bambaşka bir şeylere sebep olabilecek olaylar silsilesinin içinde, bir sarmalın içinde bu köpek mevzusu. O kadar basit bir yerde durmuyor yani. Yani aslında konunun köpeklerle hiçbir alakası yok. Astroloji sarmal içinde sarmallardır. Bakın şimdi ben başka bir sarmaldan bahsedeyim şimdi size. Daha önce İran ve İsrail'den bahsederken durumu yakalamamızı sağlayan Mars ve Satürn döngüsü vardı. Bunların kavuşumu bu sefer son bir kare yapacak. Demiştik ya gerginlik tırmanır diye. İşte on dokuz Ağustos İran ve İsrail'in tansiyonunu arttırırken Sudan'ı da işaret ediyor bu sefer. Orta Doğu'da yeni bir şeyler doğuracak gibi tekrar Orta Doğu. Tarih boyunca hep böyle yaptı zaten. Çünkü aynı günlerde bir sarmal daha var. Jüpiter ve Satürn az önce bahsettiğim açı kalıbında karede kalıyor. Pandemiyi bu iki gezegenin kavuşumunda yaşamaya başladık biz. Şimdilerde dünya sağlıkçı başının yeni baskılarını görmeye başlayabiliriz. Gerçek doktorlar giderek azalıyor biliyorsunuz. Ee, biri de Mart sonunda kaybettiğim, e, kardiyolog kuzenim de huzurlarınızda bir defa daha anıyorum. Değerlerini bilmemiz lazım gerçek doktorların. Ee, yoksa Haziran iki bin yirmi beşte bir, e, bu döngü bir açı daha yaptığında iyice çaresizleşebiliriz. Yetmiyormuş gibi bir de dolunaydan bahsedeceğim şimdi size. on dokuz Ağustos'ta yirmi yedi derece Kova'da dolunay gerçekleşecek. Kamala Harris bir anda popüler hale geldi biliyorsunuz. Popü-, popüler bir alternatife dönüştü. Ancak haritası ondan çok fazla şey istendiğini gösteriyor. Takip ettiğim gazetecilerin yorumları, gözlemlerim ve tabii ki, e, Kamala Harris'in haritası kendisinin bizi pek de sevmediği yönünde çok fazla işaret veriyor maalesef. Umarım başımıza bela olmaz. Zaten hangisi gelse bela oluyor. Az bela olacak olan gelsin. Ee, ne diyeyim bilemiyorum. Ve tabii ki oradaki Amerika, e, Amerika Birleşik Devletleri Türklerinden de bahsediyor. Onlar da rahat edebilecekleri bir, e, başkan, e, olur inşallah diyelim şimdilik. Sonra detaylı bir analiz yaparız.
Kim kazanır, ne olur, ne yapar diye. Adaylar bir belirlensin, ona göre değerlendiririz zaten. Bizim için o kadar önemli bir gündem. Ya bir yandan evet çok önemli bir gündem. Çünkü bütün dünyanın kaderini maalesef Amerika Birleşik Devletleri başkanı belirliyor. Ama bir yandan da bizim zaten yeterince gündemimiz var. Ee, burayı biraz daha inceleyip sonra Ağustos'a devam edelim. Şimdi Obama yeniden ortaya çıkabilir. Biden tuhaf bir şeyler yapabilir yeniden. Haber değeri yok. Zira demokratların kongresi ne hikmetse on dokuz Ağustos'ta yapılacak. Yani astroloji dersi gibi şu an Amerika Birleşik Devletleri gerçekten ve çok da güzel güzel belirliyorlar o tarihleri. Ee, bu dolunay A B D politikasındaki tüm popüler şahısları etkiliyor çok ilginç bir şekilde. iki bin yirmi dört analizinde de bahsettiğimiz gibi kadınlardan yana avantajlı bir yıl. Danışmanlık verirken seçimler için gördüklerime rağmen ikna olamadığım kadın belediye başkanları, e, adaylarımız yönetim hakkı kazanmıştı. E, bu dolunay bizim için ne demek ondan bahsedelim. E, diplomatik krizler ve talihsiz açıklamalar dönemi, yani Garp cephesinde yeni bir şey yok. E, Garp demişken, yani Batı demişken Çin'in batısı, e, ve Hindistan güneyi, e, bu dolunayda gerginleşecek gibi görünüyor. E, ondan da bir bahsetmiş olalım. Ve sonra Başak zamanı başlayacak. yirmi iki Ağustos'ta Güneş Başak'a geçecek yani. Sonbahar biraz gecikse keşke. Zor bir döneme doğru ilerliyoruz açıkçası. iki bin yirmi dört öngörülerinde paylaşmıştık. yirmi dokuz Ağustos'ta da Venüs teraziye geçiyor. Sonbaharda çok sayıda boşanma olabilir. Lütfen Venüs terazi zamanı iyi değerlendirerek ilişkilerimizi kurtarmaya çalışalım. Çünkü bir şeyi yıkmak kolayken inşa etmek zor ve zaman alan bir süreç. Ee, iyi ki buradasınız. Yeniden buluşmak üzere. Biraz gecikmeli gibi oldu ama bahsettiğim gibi zaten Ağustos'a gümbür gümbür girdik. Abone olmayı unutmayın lütfen. Paylaşmayı da unutmayın videoları. Ee, seviyorum sizleri. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız. Saygılar.